Merhaba Tarihte Bugün izleyenleri. Tarihin tozlu sayfalarına birlikte bakmaya ne dersiniz? Tarihler 5 Eylül 2021'i gösteriyor. Hadi gelin geçmişe bir göz atalım. 1669 yılında dünyaca tanınmış turizm merkezi Girit, Osmanlı İmparatorluğu topraklarına katıldı. 1795 yılında Amerika Birleşik Devletleri ile Osmanlı İmparatorluğu arasında ABD'yi yıllık vergiye bağlayan yardımlaşma ve ticaret anlaşması Trablus Anlaşması imzalandı. 1839 yılında Çin'le İngiltere arasında batılı devletlerin Çin'de ticaret ayrıcalıkları kazanmalarıyla sonuçlanan 1. Afyon Savaşı başladı. 1938 yılına gelindiğinde ise Mustafa Kemal Paşa vasiyetnamesini yazdırdı. Vasiyet, Ankara 3. Sulh Hukuk Hakimi Osman Selçuk tarafından 28 Kasım 1938'de açıldı. 1950 yılına bakacak olursak, başvuru fazlalığı yüzünden üniversite giriş sınavı uygulaması başlatıldı. 1960 yılında tüm zamanların en iyi boksörü olarak kabul edilen Muhammed Ali, 1960 Roma Olimpiyatlarında altın madalya kazandı. 1972 yılında Filistinli Kara Eylül Hareketi militanları 1972 Yaz Olimpiyatları için Münih'e gelen İsrailli sporculara ateş açtı. Bir sporcu hayatını kaybederken biri ağır yaralandı, 9 kişi rehin alındı. Bu olay tarihe Münih katliamı olarak geçti. 1973 yılında dünyanın en uzun karayolu tüneli olan Gotthard Zemin Tüneli açıldı. 1991 yılına gelindiğinde ise Güney Afrikalı ayrımcılık karşıtı aktivist Nelson Mandela, Güney Afrika'da başkan seçilerek Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyahi devlet başkanı oldu. 2000 yılına geldiğimizde ise uzun süre kendi kaderine terk edilen Kız Kulesi 3 yıllık restorasyon sonunda yeniden açıldı. Sırada bugün doğanlar var. 1638 yılında kraliyet arması olarak güneşi seçtiği için Güneş Kral olarak bilinen Fransa Kralı 14. Louis, 1905 yılında Macar asıllı İngiliz yazar Arthur Koestler, 1946 yılında Queen grubunun solisti Freddie Mercury, 1971 yılında Amerikalı müzisyen, besteci ve rock grubu Evanescence davulcusu Will Hunt, 1973 yılında Türk müzisyen ve Duman Müzik grubunun solisti Kaan Tangöze bugün doğanlar arasında. Sırada bugün aramızdan ayrılanlar var. 1548 yılında İngiltere Kraliçesi Catherine Parr, 1876 yılında Şilili siyasetçi ve Şili'nin ilk devlet başkanı Manuel Blanco Encalada, 1877 yılında Lakota Kızılderililerinin şefi Çılgın At, 1991 yılında Türk ressam Fahrelnissa Zeid, 1997 yılında ise Nobel Barış Ödülü sahibi Rahibe Teresa bugün aramızdan ayrılanlardandı.
Tarihte bugünün bu bölümünü maalesef sonlandırıyoruz. Önümüzdeki hafta farklı bir günde tekrar karşınızda olmak için bizler burada olacağız. Siz de lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.